Evet değerli gönül dostları, şu anda çok değerli Çaycuma Otomobilciler ve Şoförler Odası Başkanımız Sayın Barbaros Uçar Başkanımızı ziyarete geldim. Öncelikle geçmiş Kurban Bayramınızı enişten duygularımla kutluyorum. Başkanımın da bayramını kutlamaya geldim. Sevgiler olsun başkanım.
Teşekkür ederim Ramazan Bey.
Nasılsınız başkanım?
Hamdolsun, sizler nasılsınız?
İyidir başkanım. Bizler de aynı devam çalışmalarımıza, hayatımıza devam ediyoruz sizlerin sayesinde.
Teşekkür ederim. Allah bozmasın.
Bugün hem ziyaretine gelmek istedim. Bayramını kutlamak istedim.
Teşekkür ederim Ramazan.
Sizin çok sevdiğiniz bir güzel türkü var. Onu da armağan etmek istedim size.
Allah razı olsun.
Evet, değerli başkanımın çok sevdiği güzel bir türkü Ayrılık Treni. Onu da okuyalım ve tüm sevenlerimize ve tüm şoför arkadaşlarımıza, tüm şoför esnafına, başkanımın bütün üye odası başkanlığına armağan ediyoruz. Yıllar önce açılmıştı aramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş, küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş, küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ne bir mektup ne bir selam yolladın, sır diyerek sevgimizi sakladın. Şöyle geçen yıllarımı yokladın, yine bugün hatırıma sen geldin. Şöyle geçen yıllarımı yokladın, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarını delip geçerken, Herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma siz geldiniz başkanım.
Teşekkür ederim Ramazan.
Evet.
Ağzına diline sağlık.
Çok teşekkür ederim başkanım gerçekten. Güzel türküyü de armağan edelim size.
Başarılarının devamını bekliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sevgiler selamlar olsun.
Sevgi saygı bizden.
Bütün sevenlerimize buradan sevgiler olsun.